Hadi neyse bakalım. Ah, tutamadı. Nasıl tutamadın ya? Hadi. 90'a diyecektim de neyse artık. Arkadaşlar sen artık 90'ı biraz olsa olmaz. Hadi attı var ya. O zaman ne yapalım? Şöyle tam satama deneme yapalım diyecektim ya. Ya gitti, tam köşeye gitti. Tam satama gitmedi. Sesimi ilerliyoruz. Ben bunu yaptım ya. Öyle tam satama deneyeceğim bu sefer. Hayır, çok kötü vurdum. İnşallah atamaz. İnşallah atamaz. Tuttum mu? Hayır, tutmadım. Bu bana bu benim oyuncağım ama. Steven Gerrard'a bağlı. Hadi Steven Gerrard. Gol. İnşallah atamaz. Hayır, hadi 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 hadi. Hadi. Kale. Yes. Kurtardım. Kurtardım, yes. Merkeze deneyeceğim bir tane. Uy, merkeze attık bak. O da bayağı kurtarıyordu. Bunu bu. Şimdi bu penaltı boş olmamalı. Attı mı kaleci, kurtardım be. Kazandım. Evet, kazandık. Penaltı vardı, kazandım. Mutluyuz. 5-4. Güzel vur. Köşeye güzel vurdu ama kaleci geçemedi. Çeyrek finaldeyiz. Evet, çeyrek final. Çeyrek final yarısına geldik. Sizin için penaltılara kadar geldim. Lütfen beğenin. Ve abone olun. Uzun zamandır video atmayacak kararı verdim. <coughs> Ve şimdi neredeyse bir ay geçti. Yani mesela geçti neredeyse. Ve bu video geldi. 4 abone olduk bu arada.
Başladık yeniden. Atletik Bilbao'ya karşı oynayacağım bu sefer. Daha Ferguson'la deneme. Ondan bu çıktı. Evet. Haberleşmiş. Sakın istiyorum bazen. Arkadaşlar sorun değilim. Sabah oldu. İlk defa video söylüyorum. Orada bir müdahale. Orada adamım yokmuş ya. Adam yokmuş. O attık. Tamam, o sefer bittik. Tamam, orası gitti. Desek daha iyi oldu bence. Şöyle almaya çalışalım. Bas yaptı pres Arnold. Yetişemedik. Atletik Bilbao, Real Madrid. Biz Real Madrid. Gözü kötü güzel görüyoruz arkadaşlar. Son saat ve arkadaşlar yere bir hesabım vardı. Maalesef ki onu silmek zorunda kaldım. Yarısını yükledim. Bir daha yükledim. O son 102 geldi. Desteklemek isterseniz ooo ne direkt bir şey bile bunu değişim ya direkten önce. Arkadaşlar destek vermek istiyorsanız yorumlara yazabilirsiniz. Ya of, ben oraya atmamıştım. Adam geliyor, yes. Adam geliyor, yetişemedi yetişemedi ya. Kim diyor ya? Ya komik şey kaldı. Emre komik. Emre komik. Yedir bana. 22 numara kim ki? İsmi. 3, 5. 22 numara kim ki ya? Neyse arkadaşlar. Burada değil. 3 numaraymış. Sabit mi? Yok, Sabit 11 numaraymış.
Evet, 0-0. Daha ilk yarı son dakika bakışına gelmemize rağmen çok büyük hata gol olmadı. Bir rakibimizin Athletic Bilbao'nun güzel bir hata oldu. Direkten döndü. Evet. Çeledo kalktı. Topu isabet kaptırdı ve ilk yarı bitti. İlk yarı 0-0. Real Madrid 0, Athletic Bilbao 0. Sonraki tek atak Athletic Bilbao'dan geldi. Valverde. Sanchez. Garzeta. Steven Gerrard. Gusant. Nico Williams. Nico Williams. Nico Williams. Nico Williams. Gusant. Gusant. Gusant gidiyor. Gusant. Gusant. Az ortayı derken savunma. Sonra da kafa bindirmek istedi ama kaleci. Çeledo. Çeledo. Sert Çeledo gidiyor Simon. Yine Simon kurtardı. Fred. Orta geldi. Şimdi Beckenbauer savunma. Gusant offside'da ama. Jankovic. Steven Gerrard. Steven Gerrard savunma. Yavaş yavaş son dakikalara yaklaşmaya başlıyoruz. 70. Dakikaya yaklaşıyoruz derken Nico Williams. Nico Williams, Fred. Son anda müdahale. Steven Gerrard. Gusant. Gusant gidiyor. Gusant. Gusant savunma. Sonra da Gusant sonra gidiyor Simon. Fred. Korneri kullandı. Şimdi Nico Williams araya girdi. Alexander Arnold.
Ben de Perez. Nico Williams. Alexander Arnold. Steven Gerrard. Steven Gerrard. Açtı ortayı. Vuramadı kimse orada. Florian Wirtz savunmadan müdahale. 80. Dakikaya yaklaşıyoruz. Fred açtı ortayı. Savunma. Steven Gerrard yine iniyor Simon. 80. Dakikadayız bu arada. Fred orta geldi. Savunma. Steven Gerrard savunmadan müdahale. Galan. Sergio Real Madrid hata devam ediyor. Alexander Sörloth. Sörloth savunmadan döndü top. Şimdi Yavrayke. Sancet. Prens Fredos. Asıkta pası olmadı. Savunmada müdahale Fred. Şimdi verdi Sörloth. Sörloth gidiyor. Sörloth bir çalım derken savunmada müdahale. Sörloth'un topu yetişti mi? Yetişti. Sörloth. Savunmadan sekti. İniyor Simon. 90+2. Milakovic'i. Uzatmaya gidiyoruz. Evet. Uzatmaya gidiyoruz. Oğuzhan. Alexander Sörloth. Sörloth. Sörloth gidiyor. Sörloth. Sörloth. Real Madrid'in başladı. Sörloth çeviremedi. Çeviremedi o topu. Unai Simon.